Evet sevgili arkadaşlar, bu açtığımız alanda vermikülit katarak çuvallar için hazır olan leonardit karışımlı ve solucan gübreli karışımlı gübremizi bu yatağa kattık, yaydık. Şimdi son bir kez daha tırmıkla temizledikten sonra, düzelttikten sonra çapa makinesiyle bir karışım yapacağız. Yağmur sonrası çiftlik gübresini, yanmış çiftlik gübresini katıp vermikülitle birlikte tekrar salep yumrularımızı dikeceğiz. İnşallah. Evet arkadaşlar, bugün büyük gün. <clears throat> Salep dikimi için geldik. Hava yağdı. Toprak sıkıştı. Mecburen bir daha bir çapalama yapacağız. Şöyle bir halimizi görünüz. Evet. Daha önce vermikülit katmıştık. Biraz zeolit var. Evet, durumumuz bu.